Ne flörtü la?
Kim flört ya?
Flört mlört yok. Sen benimle sevgili olmak istediğin için mi Sevcan'dan ayrıldın?
Öyle bodozlama sorulur mu insana ya?
Sana ben gelme dedim.
Ya sen...
Taşacak Bu Deniz dizisinin bir sonraki yüksek riskli bölümünde, yer yerinden oynatacak hangi twistler patlamaya hazır bekliyor? Milyonlarca izleyiciyi şok içinde bırakan o nihai ve yürek parçalayıcı sorularla karşı karşıyayken ekranlar ham duygular ve katastrofik dramalarla alev almak üzere. Bu hafta ekran neden karardı? T R T bir inç reyting rekorları kıran o dev yapımı cuma gecelerindeki tahtını geri almak için ne zaman dönecek? Ve saplantı alevleri ekranı kasıp kavururken, sevgili kahramanlarımız için gölgelerde bekleyen tehlikeli ve ölümcül engeller neler? Riskler hiç bu kadar yüksek olmamıştı. Bu acımasız aşk ve onur savaşına kim katılıyor ve kim kanlı bir vedaya zorlanıyor? Taşacak Bu Deniz bir sezon finaline mi gidiyor? Yoksa bu çok daha büyük bir aşiret ve duygu savaşının sadece başlangıcı mı? Tüm detaylar ve çok daha fazlası tam burada, bu videoda. Bu paramparça hayatların enkazına dalmadan önce, eğer bu efsanevi destanın bitmesini reddeden ve yapımın yıllarca mücadelenin içinde kalmasını isteyen gerçek bir hayransanız, hemen o beğeni butonuna basın. Cuma gecelerinin kalp atışı olarak taşacak, bu denizin kalmasını talep eden hayranların ezici gücünü görelim. Eğer bu hafta diziyi ruhunuzun derinliklerinde özlediyseniz, yorumlar kısmında en sevdiğiniz oyuncunun isminin yanına yüzlerce kalp emojisi bırakarak sevginizi gösterin. Taşacak Bu Deniz'in gelecek bölümü için beklenti doruk noktasına ulaştı. Ve herkesin dilindeki en yakıcı soru, planlanan yayının neden T R T bir yayın akışından silindiği. Bu destanın son bölümlerinde, özellikle de patlayıcı on ikinci bölümde, hikayenin temellerini sarsan olaylara tanık olduk. Esme'nin silahını çekip Şerif'i vurduğu o şok edici final sahnesiyle birlikte hayranlar, ölümcül bir cliffhanger'ın eşiğinde bırakıldı. Ancak bu ani sessizliğin nedeni tamamen idari olup sektör için standart bir durumdur. Bu, televizyon kanallarının ve yapım şirketlerinin iki bin yirmi altı sezonu için devasa yeni reklam sözleşmeleri müzakere etmek üzere ara verdiği yılbaşı tatilidir. Sonuç olarak, yıldızlar ve ekip hak ettikleri bir mola verirken set sessizliğe büründü. Bu da yeni bölümün bu cuma ekranlarımızı şereflendirmeyeceği anlamına geliyor.
iki bin dokuz Ocak'ta hareket geçeceğini resmen teyit edebiliriz.
Bekleyiş ızdırap dolu olacak ama karşılığı efsanevi olacak. Bu gecikme sadece teknik bir durum değil, hikayenin dramatik gerilimini dayanılmaz bir seviyeye çıkarmak için kullanılan stratejik bir manevradır. Taşacak Bu Deniz'in manzarası hızla değişiyor. En çok beklenen ifşaat, Eleni ve soyunun karanlık sırları üzerinde yoğunlaşıyor. Adil'in, Eleni'nin aslında kendi canı ve kanı olduğunu ne zaman keşfedeceği sorusu hayran kitlesinin peşini bırakmıyor. Önümüzdeki bölümlerde İso, Eleni'nin gerçek kimliğiyle ilgili sessizliğini sonunda bozacak. Gerçeği Fadime'ye itiraf edecek. Bu sır, Fadime'nin taşıyamayacağı kadar ağır gelecek ve onu her şeyi abisi Adil'e açıklamaya zorlayacak.
Adil bu gerçeği öğrendiğinde bir öfke fırtınası kopacak. Esme'nin gerçeği başından beri bildiğini ve kendisini karanlıkta bıraktığını anlayan Adil ile Esme arasındaki ilişki katastrofik bir çatışmaya sürüklenecek. Bu sırada Esme'nin kalbine asla gerçekten sahip olamayacağını anlayan Şerif geri çekilmeye başlayacak ve Adil ile Esme arasında uzun zamandır beklenen birleşmenin yolunu açacak. Ancak onlar için henüz düğün çanları beklemeyin. Bu büyük birleşme bir sonraki sezona saklanıyor. Ancak romantizm burada bitmiyor. Önceki analiz videolarımızda tahmin ettiğimiz gibi, ufukta gizli ve çaresiz bir evlilik var. Abisinin bir katil olmasını ve hayatını parmaklıklar ardında geçirmesini önlemek için Fadime, İso ile gizli bir evlilik yapacak. Adil'in önünde el ele duracaklar ve Furtuna ile Koçeri ailelerini şok edecek bir cesaretle aşklarını ilan edecekler. Bu gizli birliktelik, aileler arasındaki kanlı savaşı durdurarak, karanlık atmosfere bir umut nefesi getiren geçici bir kalkan görevi görecek. Başlangıçta bunun bir mantık evliliği olduğunu iddia etseler de, bu savaşın parçaladığı dünyada aşklarının tek gerçek şey olduğunu anladıkça aralarındaki duvarlar kısa sürede yıkılacak. Eş zamanlı olarak, Sevcan'ı reddeden Oruç, Eleni'ye değerini kanıtlamak için amansız bir arayışa girecek. İso ve Fadime'nin kaotik düğün kutlamaları sırasında, Oruç ve Eleni nihayet kendilerini yüksek voltajlı bir çekimin içinde bulacaklar. Bu yeni keşfedilen yakınlık Sevcan'ı, psikopatça bir çılgınlığa sürükleyecek. Kıskançlık krizine giren Sevcan, Eleni'ye suikast düzenlemeye çalışacak ama Oruç sevdiği kadına yönelen kurşuna göğsünü siper ederek canlı bir kalkan görevi görecek. Bu şok edici fedakarlık eylemi Sevcan için karanlık bir dönüm noktasına yol açacak ve Oruç'un hayatını pamuk ipliğine bağlı bırakarak dizideki tüm güç dengelerini kökten değiştirecek. Yeni yayınlanan fragman, silahlı saldırıya rağmen ne Esme'nin ne de Adil'in parmaklıklar ardında olmadığını gösteriyor. Bu, Şirin Furtuna'nın hesaplanmış müdahalesi sayesindedir. Şerif'i hastanede ziyaret ederek, çenesini kapalı tutması ve şikayetçi olmaması için üzerinde ezici bir baskı kuracak. Şaşırtıcı bir şekilde, Şerif başlangıçta İso ve Fadime'nin evliliğine karşı çıksa da, sonunda Şirin'in etkisi altında boyun eğecek, durumu kabul edecek ve Adil'i yasal bir yıkımdan kurtaracaktır. Ancak, Şirin Furtuna perde arkasında Esme ve Şerif arasında nihai bir boşanmayı sağlamak için manevralar yapsa bile, Şerif'in Esme'ye olan saplantısı asla gerçekten sönmeyecek. Sokaklar, her ittifakın bir kumar olduğu bir duygu savaş alanına dönüşmek üzere. Taşacak Bu Deniz, sadece bir aşk hikayesi olmanın çok ötesinde olduğunu kanıtlıyor. Güç, intikam ve fedakarlıktan örülmüş karmaşık bir goblen. Her karakterin iç çatışması ve her karar, bu destanın geleceğini tanımlayacak. Gelecek bölümler sizi dizinin kaderini şekillendirecek yoğun bir duygusal yolculuğa çıkaracak. Her ölümcül gelişimden haberdar olmak için abone olduğunuzdan, bildirimleri açtığınızdan ve beğeni butonuna bastığınızdan emin olun. Bir sonraki yüksek voltajlı analizde görüşmek üzere. Zinde kalın ve güvende kalın.
Şimdilik hoşça kalın.